Valla e, Sayın Mesut Ateş, e, gerçekten iki bin yirmi iki yılı e, sıkıntılı süreç atlattık. E, ekonomi konusunda, ekonomi konusunda e, tabii ki halkta bu ekonominin anormal derecede artması piyasayı allak bullak etti. E, bankaların e, sıkıntılı, bankalara sıkıntılı süreçler geçirmemize rağmen hakikaten bazı noktalarda çok takıldığımız yerler oldu. İnşallah iki bin yirmi üç yılı geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz iki gün önce de Sayın Başkanımızı aradım. Bu konuda kendilerini arz ettim. Yani e, ekonominin sıkıntılı olduğunu, üyelerimizin maddi sıkıntı çektiklerini, ekonomi sıkıntı çektiklerini anlattım kendisine. İnşallah iki bin yirmi üç yılında kendisi de bir çaba e, sarf ederek iki bin yirmi üç yılı inşallah iyi geçecek. Üyelerimizi e, gereken bankalardaki sıkıntılarını aşmaya çalışacağız. Tabii ki dört gözle iki bin yirmi üçü bekledik. Tabii iki bin yirmi iki yılına göre iki bin yirmi üç yılı daha iyi geçeceğine inanıyorum. Valla şu anki pozisyonumuz bu. Sıkıntılı süreç inşallah bitmiş olur Sayın Mesut Ateş. Şu anda öyle bir üyem yok. Yani benim e, bu yıl çok sıkıntılı geçti, ben bunun alttan kalkamıyorum da ben işimi kapatacağım diyen üyeyle karşılaşmadım. Hiçbir üyem yok o şekilde. Tabii ki e, ekonomi sıkıntı çeken üyelerimiz oldu. E, bu konuda e, anormal derecede e, sıkıntı çekenlere de elimizden gelen yardımı gösterdik. K G F olsun, e, fatura karşılığında e, kredi şeklinde bu konuda yardımcı oldum üyelerimize. Valla iki bin yirmi üç yılı zaten iki bin yirmi üç yılında seçim yılı, seçim yılı tabii ki ekonomi konusunda tabii ki iyi olması gerekti, iyi olması gerekiyor ve iyi de olacak, iyi de olacak. Evet. Tabii ki bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda tabii ki şeffaf olacak. İnşallah iki bin yirmi üç yılı, iki bin yirmi iki yılını aratmaz da iki bin yirmi üç yılını inşallah iyi geçireceğiz.